Hiçbir zaman için oturup anneme bir derdimi anlatamadım. Benim bir üzüntüm var diyemedim. Benim bir sıkıntım var diyemedim. Neden? Çünkü benim annem, ben çocukken hasta olurdum. Ben sana demedim mi kafanı ört diye, bak yine gördün mü hasta oldun derdi. Düşerdin, niye önüne bakmadın derdi. Bana bir kere bisiklet çarpmıştı. Ayağımda çok ciddi bir yaralanma oldu. Ben gidip anneme benim ayağımda yara var diyemedim. Çünkü bisiklet bana çarptıysa suçlusu yine bendim. Biri kalemimi alırdı ya da oyuncağımı alırdı. Bunu da söyleyemezdim. Benim kalemimi aldılar, oyuncağımı aldılar diye. Çünkü niye sahip çıkmadın derdi. Yani suçlu hep bendim. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi hırsızın hiç suçu yok mu? O yüzden zamanla fark ettim ki ben anneme hiçbir şeyimi söylememeye başlamışım. Şimdi bizler çocuklarımızı aslında koruma içgüdüsüyle diyoruz ya. Önüne baksaydın, niye sahip çıkmadın, ben sana demedim mi, ben seni uyardım. Aslında bu cümleler bizim çocuklarımızın bize yalan söylemesine ve bizden uzaklaşmasına sebep oluyor maalesef ki. Ve bir gün benim gibi yetişkin olduğunda da size hiçbir derdini açmıyor ve başına gelen her sıkıntıyı kendi kendine çözmeye çalışıyor. Çünkü siz onun önüne öyle bir duvarlar ördünüz ki o o duvarları aşıp da size ulaşamıyor. Bir çocuğu susturmak istiyorsanız onu sürekli suçlayın.